Horozsuz tavuk yumurtlar ama. Merhaba sevgili izleyenlerim, Ülper ile Her Şey YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün komşuma kahve içmeye geldim. Sizleri de yanımda getirdim. Komşumun teras bahçesini sizlere gezdirmek istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben çok beğendim. E, çok güzel terası. Hadi gelin dilerseniz birlikte gezelim. Şöyle aşağısı veranda. Burası da verandanın üstü. Şöyle merdivenle çıkıyor Müzeyyen ablalar. Şöyle. Müzeyyen ablanın eşi kapak yapmış çıkmak için. Böyle.
Evet.
Uzay gemisinin kapağı gibi. <laughs> Harika. Muammer amcanın elinden her iş geliyor maşallah. Böyle.
Hazır satılıyor onlar ya. Öyle geldi.
Aynen hazır. Şöyle buradan terasa.
Mercan çiçeği. Mercan.
Mercan çiçeği. Daha çok açıyor değil mi Müzeyyen abla?
Evet evet daha fazla açar. E, suladıkça seviyor suyu o.
Ha.
Çok sever.
Nar çiçeği gibi rengi. Şöyle.
Evet evet aynen öyle zaten.
Çok güzel.
Adı da mercan.
Bu ne Müzeyyen abla?
O şey bahar zamanı açıyor sarı sarı.
Ha, adı ne ki?
Çok güzel. Şebboy, şebboy onun adı. Ben sana fidanlarından vereyim. Ek
Ha, olur olur. Bunlar da canan çiçeği mi?
çiçek onlar. Canan çiçeği diyorlar sen. Esas güzelken sen gelecektin çekmeye onlar.
Ha.
Şimdi değişti.
<laughs> Sıcaklar çok ya şimdi o yüzden.
Evet sıcak. Aynen öyle geçti yani.
Envayi çeşit çiçek, her şey var.
O kas.
Meyve, sebzeler. Bu kasım patı.
Evet kasım.
Kasım patı değişik olmuyor mu? Bu başka çeşidi galiba Müzeyyen abla.
O küçük küçük fındık gibi açıyor böyle ufacık.
Fındık gibi açıyor. Çok çeşidi var değil mi kasım patının?
Hmm. Evet çok küçük onlar böyle düğme gibi düğme gibi beyaz açıyor.
Bunlar sonbaharda açar, bir de o zaman çekeriz.
O beyaz, beyaz sardunya.
Bu da sardunya açmış, beyaz sardunya.
Evet. O reyhan mis gibi kokar.
Ha, çok güzel reyhan.
Kopar bak mis gibi kokar.
Biçmişsin.
Kopar nanenin kardeşi o.
Geldi zaten kokusu. Evet.
Kokusu gelmiş.
Nane ile kardeş onlar. O, ama adı reyhan.
Kübra öyle diyor. Reyhan.
Naneye benziyor.
Dağlar kızı Reyhan, Reyhan.
Evet dağlar kızı reyhan o.
Al Kübra Nur.
Ay çok güzel. Nane gibi kokuyor ama.
Patlıcanlarımı da çekersin. Gel bu tarafa.
Hı hı. Tamam.
Taze taze çek. <laughs>
Şöyle bahçenin e, genel görünüşünü bir çekelim. Mor üzümler. Parmak üzümlerini toplamış Müzeyyen abla.
Evet topladım. Çünkü artık onun zamanı geçti.
Burası evin en tepesi. Çatı.
Tavuklarımı da istersen bak çek.
Hı hı.
Hey tavuklar.
Şöyle. Müzeyyen ablanın tavuk kümesi bile var.
Çek anne. Açmadan.
Hmm, kaç tane Müzeyyen abla?
on beş tane.
on beş tane. E neden ikiye ayırdın?
on beş tane.
Böyle ayırmışsın ya.
Onlar ya şey ayrı cins, ondan dövüşüyorlar.
Öyle mi?
Dövüyor onlar birbirini.
Dövüşüyorlar. Hmm. Yumurtluyorlar değil mi ikisi de? Her iki cinsten.
Evet, hepsi yumurtluyor. Hı hı.
Bak burada yumurtalar.
Hmm.
Yumurtluyorlar.
Yemlikleri, sulukları şöyle.
Sulukları var, yemlikleri var. Evet.
Çok güzel ya. Sanki çiftliğe geldik.
Şehir içi.
Şehir içi ama
Evet, gizli bahçesi Muammer amcanın.
Muammer amca öyle diyor zaten. Gizli bahçe diyor.
Ee,
Kaçmadan kapatalım.
Sevecek mi Kübra? Bir tane civciv var galiba.
Yok anne sevmiyorum.
Küçük bak.
Civciv mi? Ha, piliç olmuş.
Onu sen mi çıkarttırdın?
Anne.
Grup mu bastırdın Müzeyyen abla?
bu evet evet. Bu sene grup bastık iki tane ama ikincinin civcivleri hepsi öldü.
Hmm.
Kaldı.
Üç tane kalmış. Bir tane beyaz, iki tane siyah.
Hmm, üç tane çıkardı.
Kara lahana. Yesinler tavuklar. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Hadi yiyin bakayım. Hadi bakalım. Bak yiyin güzel güzel değil mi?
Dıkıl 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 nasıl yiyorlar.
Ha, hadi hoppa.
Şunlar da hemen yetişiyor bak.
<laughs> Evet.
Kaç aylık Müzeyyen abla o?
Fındıklar.
Civcivler.
Ee, valla e, tabii e, bir buçuk iki aylık anca.
Piliç olmuş artık da. Bir buçuk iki ay.
O kadardır.
Hmm. Kendi yumurtalarından bastırıyorsun burk olanları.
Hani şeye de yo, bizde horoz yok olmaz.
Öyle mi?
Artık işte horozsuz tavuğun yumurtasından olmaz.
Aa, horozsuz tavuğun yumurtasından civciv çıkmaz.
Döllenmiyor.
İlk defa duyuyorum Müzeyyen abla, biliyor musun?
Ama öyle olur mu? <laughs> Hani şey,
Horozsuz tavuk nasıl yumurtluyor acaba demiştim kendi kendime.
horoz yumurta yaparlar da yumurtası e, civcivi çıkmaz.
Horozsuz tavuk yumurtlar ama
O yumurtanın civcivi olmaz.
kurku bastırdığın zaman civciv çıkmaz.
Horoz civ, boş çünkü onlar yumurta olur.
Hmm, Allah'ım.
Yumurta gene aynı şeyi.
Yumurta yine aynı şekilde yumurtlar.
Aynen. Ama şey olmaz.
Ey güzel Allah'ım, her şeyi yerli yerince yaratmış, görüyor musun?
Aynen öyle.
Yumurta olsa bile horozsuz civcivi çıkmıyor.
Tabii canım. Ama döllenmediği için olmaz.
Döllenmediği için.
Horozu olacak şey.
Şu tavuk bayağı iri Müzeyyen abla.
O işte aynı bak onun akar yavrusu geliyor arkadan.
Şu beyaz olan değil mi?
Hatta aynı aynı onun gibi.
Hmm, anasına çekmiş.
<laughs> Aynı ona benziyor.
Ha.
Aynı cins.
Şu aynı çocuktan aldınız.
Çünkü aynı çocuktan aldık yumurtaları.
Şu karalar da onun değil mi?
Hmm.
Kardeş değil mi onlar üçü de?
Hepsi kardeş onlar.
Ha, tamam.
Ee, kardeş.
İkisi kara çıkmış.
Aha.
Birisi beyaz çıkmış.
Evet. Böyle karışık tavuk var ya hepsini yumurtalarından verdi.
Ha.
Bir tane üç tanesi var ya şu siyahlar mavi yumurta yapıyor. Bak ya aşağıda göstereyim bak sabah mavi üç tane.
Aa, tamam, mavi yumurta. Tadında değişiklik oluyor mu?
Tabii cins. Ya onların bilmiyorum ne, ne derece doğru şey beş lira tanesini satıyor çocuk o yumurtanın.
Yumurtanın yiyince mesela. Mavi.
Evet.
Ne, hangi tavuklardan çıkıyor?
Bu siyah şurada üç tane siyah var. O bakayım hangisi tabii şunlardan üç tanesi ama hangi ayıramıyorum.
Şu, şu tavuklar.
Üç tanesi e, mavi yapıyor.
Şu olabilir belki. Hmm. Yo, hani mavi yumurtayı yiyince diğerinden farklı oluyor mu tadı?
Daha şeymiş bilmiyorum. Tadı benim için farklı değil de yani bilmiyorum daha bir besi, besin değeri daha yüksekmiş diye öyle söylüyorlar.
Daha besin değeri daha yüksek. Hmm.
Ne derece doğru bilmiyorum tabii.
Olabilir.
Onun o kadarını bilmiyorum. Öyle ama yani tanesini de beş liraya satıyor adam.
Olabilir. beş liraya pahalıymış ya.
Evet. Ha, öyle satıyormuş.
Vallahi.
Ha, ama biz bir liraya veriyoruz gene.
Mavi yumurtaları.
<laughs> Hepsini veriyoruz.
Ha, beş liraya da kim alır onu ya?
Daha çok kendim Derya da yiyor da. Kuyruksuz civciv var bak o horoz olacak o.
Evet.
Kuyruksuz.
Görüyor musun? Şurada bak siyah.
Ha, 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 aynen aynen bak şu.
Şu, şu geliyor bak o, o horoz bak onun uzun uzun bacakları.
Şu. Ha, şu en köşedekinin kuyruğu var.
Tipi horoz tipi. O bak tavuk o bak tipine bak.
Evet.
Tavuğa benziyor bak.
Ha, anne.
Ama ötekisi e, horoz o.
Heh, şuraya gitti.
Onun bacaklarına bak. Uzun bacak.
Evet. Uzun bacaklı ve kuyruğu yok şu köşedekinin.
Horoz. Hmm, o, o da ayrı bir cins yalnız. Nasıl bir horoz bilmiyorum.
Hmm.
Çünkü hiç ilk defa böyle bir cins geldi.
Büyüsün de gör.
Göreceğim bakayım.
Aynen. Güzel olacak mı sesi?
Ee, bakalım.
Bakalım. Önceki horozlar çok güzel ötüyordu.
Göreceğiz. Ay nasıl güzeldi onlar.
Sabah erkenden.
Güzel o simsiyahtılar. Şu kanat tüyleri var ya yemyeşildi.
Hı.
Yemyeşil böyle o tüyleri o kadar güzeldi ki.
Keşke kesmeseydiniz. Sabah erkenden ötüyordu.
Hmm, çok ötüyorlardı. Ben Muammer amca şikayet eden olur dedi.
Ben sanki eden yoktu aslında ya uyurken falan.
Şey, keselim. Kes. Ay, e, evet.
Sanki çiftlikteymiş, köydeymiş gibi gelirdi.
Aynen öyle. Bak bize çiftlik gibi biz böyle yaşıyoruz işte.
Ha. Aynen, çok güzel, çok beğendim. Sabah sesleri geliyor, gıdak gıdak gıdak.
<laughs> Ee, evet. Bas bas bağırıyor yumurta yapınca bir tane.
Ben de.
Ele birisi çok bağırıyor. Hmm, yırtıyor kendini.
Müzeyyen ablanın patlıcanları. Alacalı patlıcan. Her şey var maşallah.
Evet.
Bu ne çiçeği Müzeyyen abla?
Evet. Valla onun adını e, hiç bilmiyorum ben ya.
Çiçek açıyor sarı sarı.
Hmm, sarı sarı açıyor.
Ama çok güzel değil mi? Salona falan koysan da güzel olur bu.
Hmm, evet evet. Parlak Parlak Hasan mı?
Parlak parlak.
Parlak Mustafa mı?
Parlak Mustafa. Yaprakları yağlı gibi. Parlak parlak.
Evet evet parlak olduğu için herhalde ondan diyorlar öyle.
Domatesler sırık domatesi.
Parlak Mustafa diyorlar.
Sıcaklardan baya bayılmışlar da. Çok güzel dökmüşler.
Gel buradaki pırasalarımı, kerevizlerimi yeni yeni ektik ya.
Tamam Müzeyyen abla geliyorum. Hı hı.
Pırasalar, kerevizler.
Patlıcanlar bayağı boyatmış Müzeyyen abla.
Evet. Ya çok sıcaklardan tutmadı.
Hı.
Şimdi tekrar başladılar çiçek açmaya. Tekrar tutacak.
Açar açar havalar serinledim. Bak çiçek açmış tekrardan.
Hmm, çiçek açıyor.
Uç dallarında.
Hı hı. Daha, daha iyi, tekrar dökecek yani.
Bu tarafı parmak üzümdü galiba. Onu kesmişsiniz.
Evet onlar beyaz parmak üzümüydü.
Şöyle. Ha. Bunlar da mor üzüm.
Ee, topladık. Artık onları kesildi gitti. Ha bunlardan da.
Parmak üzümleri toplamış Müzeyyen abla, kesmiş.
Evet.
Bozmuş bağı yani.
Pembe üzümlerini toplayacağız artık.
Pembe üzümler kalmış böyle. Bu ne çiçeği Müzeyyen abla?
O valla ne, ne diyorlar bilmiyorum. Mevsim, mevsimde hep çıkıyor onlar.
Hmm. Burada var. Yine tohumlanmış.
Adını bilmiyorum. O aslan ağzıydı.
Aslan ağzı.
Beyaz ha, aslan ağzı.
Hmm.
Bak tohumları var bir sürü.
Evet evet tohumlandan tekrar.
Fidanlarından sana vereyim. Geçen gün kökledim.
Tamam.
Dünya çıkmış.
Hmm.
Hı, kökleyip attım ya.
Dikelim biz de balkona.
Var gene veririm ben sana.
Biberler.
Ha, Kök hastalığı geldi baksana, kuruyorlar.
Hastalık geliyor, sıcaklardan oluyor Müzeyyen abla.
Evet herhalde baksana.
Kereviz de dikmişsin.
Kerevizlerimi de artık yeni ektik, bu hafta ektik onları.
Tohumunu önce ekiyor mu? Domates gibi falan.
Şey fidan olarak biz köyde şey bir tane bahçecilik yapan o, o bize ayırıyor, fidanını veriyor.
Ha.
Aslında tohumundan olur mu bilmiyorum.
Domates gibi, biber gibi tohumundan eksen de olur herhalde bunu.
E tabii tabii olur, muhakkak olur. Onlar öyle ekiyor herhalde. Onlar bahçecilik yapıyor, bize ayırı veriyor.
Kereviz. Ha, fidanını ayırıyor size.
Hmm, veriyor biz sonra.
Bak patates gibi olmaya başlamışlar.
Ve büyümüş.
Güzel olmuşlar ama maşallah.
Aynen. O bak şu şey, onlar kara lahana orada bir de e, to, şey var, roka var.
Rokalar.
O ya yeşil olan onlar kara lahana.
Şunlar e, roka, şunlar kara lahana.
Evet.
Biberleri toplamış. Bayağı dizdin değil mi Müzeyyen abla?
Evet.
Kırmızı kırmızı çok güzel olmuş. Kışlık kurutmuşsun.
Onlar kuruttum biraz bir, bir bölümü. Bak o şeydeki neredeki şey kekik şey asmanın kökünde bak arkanda köşede. Varil içinde.
Ha, şunlar daha keki mi?
Kekik bak evet. Daha kekiği zaten.
Evet, dokununca koktu.
Toprakla gelmişti. Ben de hiç ona da şey yapmadım. Amer amcam toprak getirmişti. Çıktı onların hepsini topraktan yabani yani.
Çamlıktan.
Ya, yabani ama yayıldı.
Hmm. Doğal, doğal kekik, dağ keki.
Doğal kekik vallahi her sene topluyorum. Komşulara falan çok veriyorum.
Çok güzel.
Sana da vereyim.
Hmm. Tamam.
Ee, mis gibi.
Çok güzel kokuyor Müzeyyen abla.
Öyle. Kuşlar yiyor baksana yapraklarını.
Ha, kuşlar yapraklarını yemiş biberlerin.
Evet. Biberleri e, aldım.
Ben de dedim başka cins biber mi acaba? Yırtık yırtık yaprakları.
Yok kuşlar yiyor. Aç, aç hayvanlar ya buluyorlar Müzeyyen teyzenin burada onlar kendilerine bir şey.
Kuşlar yemiş. Buluyorlar. Çiçeğini yiyor bazen de yaprağını yediğini hiç duymamıştım biberin.
Yiyor yiyor yaprakları da o ele ilk e, zaman daha çok yiyorlar.
Aç kalınca.
O ilk fidan ekil eken o hiç bırakmıyorlar.
Hmm. Ekildiği zaman. Bu ne Müzeyyen abla?
O da çiçek o parklarda falan oluyor yani.
Ha, parklarda olandan. Tanıdık geldi zaten.
Ee, o, onlardan
Yok yok maşallah. Ellerine sağlık Müzeyyen abla.
kendimi he.
Nasıl da düzenli düzenli ekmişsiniz.
Ya işte seviyoruz ya. O işte bizim.
Evet. Ben de çok seviyorum.
Bak bunlar da hep pırasa ekildi biliyor musun?
Müzeyyen abla da yok işte bahçe.
Pırasalarım. Karalahanalarım var, pırasalarım var.
Kara lahana. Semizotu bile çıkmış burada.
Maydanozlarım var. Temiz o semizotu dolu.
Semizotu.
Toplayıp Rabia ablaya geçen bir torba verdim.
Soğanlar. Maydanoz. Şunlar biber mi?
Maydanoz, maydanoz yeni çıkıyor. Tohum attım oralarına.
Hmm.
Biber gibi. Baştan çıkarken öyle.
Biber fidanı gibi.
Ha, biber fidanı sanıyoruz.
Hmm, biber zannettim ben de. Yine bu da çiçek galiba.
Hmm, o işte o şey şey boyun şeyi. Bak fidanları var.
Hmm.
Fidanlarından vereyim ben.
Tamam. Fidanlarından dikim.
Kökleyeyim sonra.
Pırasalar da güzel olmuş.
Pırasaları evet. Bayağı büyüdüler.
Normal bahçe gibi her şeyi ekmişsiniz Müzeyyen abla.
Aklına ne gelirse hepsi var.
Aklına ne gelirse var.
<laughs> Aynen hepsi var.
Envayi çeşit.
Aklına ne gelirse ekiyoruz valla.
Sebze, meyve.
He.
Sebzemiz, meyvemiz. Muz.
Şöyle hepsini de çekeyim de belki de terası olanlara fikir olur değil mi Müzeyyen abla?
Muz. Aynen öyle. Bence de. Bence de iyi. Varsa yerleri eksinler.
Burada da naneleri var. Biçmiş, tekrar çıkmışlar. Maşallah. Müzeyyen abla bu saksıları nereden buldunuz? Böyle büyük büyük.
Buzdolabı da kızım, buzdolapçılar, tamircilerden
He, tamircilerden kesmiş, ikiye bölmüş, saksı gibi olmuş.
su deposu.
Çok güzel.
Evet, su, eski buzdolapları, su depoları.
Hmm. Şöyle arkadaşlar. Tamircilerden almış. Müzeyyen ablanın eşi. Kesmiş orta yerinden. Su deposunu, eski su depolarını hurdacıdan falan almış.
Şimdi şey taze soğan, ta, soğan ekeceğim o boş yerlere de.
Hı hı. Şuralara değil mi?
Ha, şurada şeyler var ya arkanda işte boş.
Çok güzel değerlendirmişsiniz bak eski şeyleri.
Onları e, domatesler kurudu işte, oradan topladık onları da yerini şimdi hazırlıyorum. Soğan ekeceğim.
Hı. Şuralara değil mi?
Taze soğan. Aha, evet.
Çok güzel. Bayağı da var büyük.
Onlar aynen öyle.
Topraklarını nereden aldınız Müzeyyen abla?
Muammer amca getiriyordu.
Tarladan. Hı.
He.
Gübre attınız mı? Hayvan gübresi.
Tabii tabii hayvan gübresi de.
Tabii olmaz yoksa.
Baksana çuvallarımıza. Hayvan gübreleri orada.
Hayvan gübresi var. Aa, yumurta. Tavukların yumurtası mı?
Aynen yeni görüyorum.
Evet.
Ben yeni görüyorum Müzeyyen abla.
Evet.
Daha daha az önce topladı.
<laughs> İyi, biraz önce topladım bak.
Doğal yumurta.
Yumurta. Evet.
Biraz önce mi topladın?
Aynen.
Ha, ben topladın görmedim.
Evet evet. İyi baktım şeyde.
Ha, yumurtlamışlar.
Yumurtlamışlar.
Ne atıyorsun Müzeyyen abla tavuklara? Kara lahana atıyorsun. Değil mi?
Buradan otlar atıyor.
Valla burada burada ne varsa hepsinin yeşillerini doğruyorum yani.
Ha.
Yemekte şey kopar onu bak yersin.
Domates ermiş.
Kopar kopar. Bozulmasın.
Şu altı şey olmuş Müzeyyen abla.
Ha ne bak. Bozulmuş.
Sıcak yakmış onu. Dur onu şöyle Kübra sana vereyim.
Hmm.
Bir tane daha var, onu koparalım. Bu güzel Müzeyyen abla.
Ha, al onu al.
Çeri domates.
Ha.
Aloe veralar burada.
Aloe veralarım da bak orada çok güzel.
Ha iyi bak, buraya gölgeye köşeye ekmişsin ya. Çok sıcakta olunca uç yaprakları yanıyor aloe veraların.
Sevdi orasını.
Burasını sevmiş.
Hiç şey yapmıyorum bak. Arada bir suluyorum o kadar.
Ha, arada kalmış burada ya, şu bacanın gölgesinde çiçeklerin de gölgesi var.
Evet evet. İki tane küçük saksı içinde onlar çok.
Çok güzel olmuş.
Sevdiler orasını. Ben de oradan açık çıkarmıyorum.
Çok sevmişler.
Güzel.
Zaten direkt açığa koysan şuraya, gölge olmasa yanar yaprakları.
Evet. Yanar yanar. Ondan orasını sevdi. Ben de orada bıraktım.
Asmanın kökü aşağıdan geliyor tabii, yerden.
Yok saksılarda.
Kız asmalarda mı saksılarda?
Evet işte görmüyor musun? Şey buzdolapları.
Aa, Müzeyyen abla, sen söylemesen ben aşağıdan geliyor zannediyorum.
Aşağıdan nereden?
Aşağıda da bahçe var ya Müzeyyen ablanın.
Aşağıdan geliyor da daha iyi, buraya yetişemedi. <laughs>
Hmm, o da çıkmış bayağı değil mi aşağıdan gelen?
Asmalara da kocaman bir saksı yapmış Muammer amca.
Yüksek ya, ondan yetişemedi daha.
Şöyle.
Bir tane de öbür tarafta var ama
Bu da su deposuymuş galiba. Şuralardan delik açmış.
şey oluyor.
Hava alması için su buradan açıldığı zaman damlama su olarak sulanıyor. Bu şekilde uzatmış. Damlama su değil mi Müzeyyen abla?
Evet evet.
Ha.
Damlaması.
Kız normal bahçe gibi her şeyi yapmışsınız. Bayıldım ben buraya, bayıldım. Böcek falan oluyor mu peki Müzeyyen abla? Bunlara hani ilaç falan atıyorsunuz mu?
Doğal doğal olduğu için böcek de olabiliyor.
Ha işte onu diyorum, hani neyle savuşturuyorsunuz böcekleri?
<laughs> Ama şimdi üstünde yok. E, arada ilaç ilaç atıyor Muammer amca.
Ha, ne ilacı?
Ya bilmiyorum o bir
Çünkü bilmeyenler oluyor böyle böcekli falan diye soruyorlar ya, o yüzden soruyorum.
Aha, şimdi Muammer amcan oluyor, ben onları bilmiyorum pek ilaçların isimlerini.
Muammer amca biliyor değil mi onları? Hı hı, Muammer amca bu işlerin uzmanı, asıl uzmanı.
Evet. Aynen o, o alıyor atıyor.
Hı hı.
O artık ne kullanıyorsa isimleri.
Maşallah Müzeyyen abla, ellerine sağlık, çok beğendim. Eminim izleyenler de çok beğenecektir.
Hey, müsait yerleri varsa yapsınlar.
Normal bahçe gibi, sanki yerde gibi. Bence de.
Eğlence oluyor. Ben ben çıkıyorum bak burada oyalanıyorum ne güzel bunlarla.
Terası olanlara fikir olsun bence. Pandemi zamanında falan çok iyi geldi ama size değil mi?
Bak nasıl taze vallahi su gibi.
Ha, su gibi tazecik.
Tut bakayım Kübra'cığım. Ya. Daha oradan da toplayıp sana bunları tavukları.
Ha.
Tavuklarım yesin.
<laughs> Müzeyyen ablası Kübra'ya kara lahana verdi.
Kuzucukları bak nasıl seviniyor.
Bunları sen saracaksın ama.
Yumurta da yumurta da verdi.
Yumurta da mı verdi kız Müzeyyen abla? Yumurtaları niye veriyorsun?
Bugünkü sizin hakkınız onlar.
Ay kıyamam, sağ ol.
Ha?
Ay hiç gerek yoktu kız.
Ya olur.
Müzeyyen abla.
Olur mu?
Bunları da saralım abi.
Bunları sen saracaksın.
Ay düşürdüm.
Ve Müzeyyen ablaya göstereceksin sardım diye.
<laughs> Tamam.
Evet.
Ona göre.
Ben sana dur daha biraz toplayayım.
Ha.
Tam böyle bir sarmalık olsun. Kübra'ya. Şunları toplayalım.
Kübra Nur sarsın diye Müzeyyen ablası kara lahana topluyor Kübra'ya.
Evet.
Kübra sardın Müzeyyen ablaya sardım diye göstereceksin.
Benim ab benim ablamın evet.
E bir tabak da Müzeyyen ablaya versin.
<laughs> Yok.
Bakalım bir not versin sana nasıl sarmışsın.
Test test yapalım bakalım nasıl güzel olmuş mu Kübra'nın.
Ha, güzel sarmışsın diye.
Kızın elinden olur da olmaz mı?
Değil mi?
Şey lezzetli Allah mis gibi olur hem de.
<laughs> Mis gibi olur.
Onlar bozukları tavuklar.
Bunlar tavukları yesin.
Heh, Kübra'nın.
Teşekkür ederim.
Tazecik. Bak bunlar böyle birer yaprak.
Ha.
Pandemide iyi gelmiştir size burası, değil mi?
Vallahi o, aynı Muammer amcana ben geçen sene şeyde kaldım, Süleyman'da kaldım. Muammer amca bu saksıları yapmış o zaman hep geldiğimde.
Ha, betondan. Bunları kalıpla yapmış değil mi?
Böyle şey, işte o gaz, gaz beton yok mu?
Gaz beton, evet.
Gaz betonla yapmış.
Şöyle bunları da gösterelim. Müzeyyen ablanın eşi Muammer amca. Bunları gaz betondan yapmış. Saksı yapmış kocaman kocaman. Altı boşluk böyle. Altları da, e, delik mi Müzeyyen abla tabanı?
Aynen. Yok.
Değil değil mi?
Değil değil.
Çok güzel, çok iyi fikir ya.
Yerlere
Bir gün benim de evim olursa terasını böyle yapacağım.
<laughs> İnşallah.
Artık size sorarım nasıl olacak ne.
İnşallah Allah sana nasip etsin de ay iş, iş ona kalsın inşallah.
İnşallah.
Allah tez vakit versin.
Allah isteyen herkese, olmayan herkese versin inşallah.
Ay, aynen öyle.
Ben de içine kataraktan.
Aynen öyle.
Müzeyyen ablam benim. Düzenli, temiz, titiz. Can komşum benim. on beş yıllık komşum. E bunlar da yiyor mu Müzeyyen abla? Şey, tavuklar bu kırdığın çiçeklerin yapraklarını.
Neyi? Ay yerler onlar yemez mi? Hepsini yiyor.
Ha.
Çiçek olsun. Buraya sal bak bir tane bırak.
İşte bunlara demiştim ben kabak yaprağı diye. Ne?
<laughs> Sardunya.
Sardunya. Bizim köyde buna kabak yaprağı diyorlar.
Sardunya onlar çiçek. Sardunya onlar.
Demek ki sardunyaymış.
Çiçeğin adı sardunya.
Bunları kırmış Müzeyyen abla böyle. Tazelensin diye çok fazla boyattığı için. Buradan patlıyor. Bak patlamış dibinden Müzeyyen abla.
Aynen. Hmm.
Buranın suyu articanla geliyor ama değil mi? Sulama suyu.
Evet evet. Hı hı.
Hmm. Şehir suyu değil mi?
Suyu yeter.
Eskiden buralar e, ovaymış değil mi?
Tabii tabii evet.
Zeytin ağaçları, yemiş ağaçları, ekin tarlasıymış.
Aynen öyle. Ben, tarla ekin tarlalarıydı ya. Tabii ekin ekiyorlardı. Ve buğday ekiyorlardı.
Eskiden.
Buralarda şeftali çok oluyormuş.
Ha.
Şe- şeftali bu şurada Esma teyzelerin oraları evler yapıldığında hep bu bahçeymiş buraları. Şeftali tarlaları.
Şeftali tarlasıymış, yeşillik bahçesiymiş değil mi?
Aynen. Tabii tabii. Aynen aynen.
Maydanoz, dereotu gibi şeyler varmış.
Dereotu, maydanoz ekiliyordu.
Ha.
Şeftali bahçesi, buğday ekiyorlardı. Bütün bu Yeşilova, bak Yeşilova dedikleri için on, bütün o böyle yani yeşil tarlaydı.
Evet, adı üstünde Yeşilova'ymış.
Yeşilova, onun için köyün de şey mahallenin adını da öyle koymuşlar.
Ovaymış buralar. Hı, şu tarafı Yeşilova şöyle.
Evet.
E, bu tarafı bizden tarafı Çamdibi. İşte ova olduğu için adına Yeşilova koymuşlar. E, bundan kaç yıl önce Müzeyyen abla bahçeymiş buralar, tarlaymış, meyvelikmiş.
En az otuz sene önce.
otuz sene önce.
Evet.
otuz sene sonra bu halamış. Her taraf beton yığını.
Her taraf beton.
Yani her taraf ev, apartman bu şekilde.
<laughs> Yani. Aynen öyle.
Bir otuz sene sonra e, ne hal olacak acaba? Merak ediyorum.
Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Biz görmeyiz de görenler, çocuklar görürse artık ne?
Allah bilir artık. <laughs> Her taraf beton yığını. Şu en tepeler Evka dört mü Müzeyyen abla?
Evka dört, evet.
Evka dört.
Tersi o taraf Evka dört.
Baksana neredeyse dağın tepesine çıkmış binalar.
Evet, Evka dört orası.
Yani
Şu taraf bak bu.
nüfus kalabalıklaştıkça daha doğru ilerliyor. Bizim evde şu karşıdaki bina. Müzeyyen abla karşı komşum oluyor.
Evet, Folkartların olduğu yer şu ikiz kuleler.
Evet. Evet. Ay.
Bu tarafı böyle. Şu büyük binaların olduğu yer Bayraklı tarafı.
Karşıyaka'ya oluyor oradan yukarı.
Ambulans gidiyor. Allah şifa versin içindekine. Kimse artık. Rabbim kimseyi buna atmasın, şifa versin nerede varsa.
Avrupa'ya da göster bari. Bak bu tarafta Altındağ.
Altındağ. Şöyle bu tarafı Altındağ tarafı.
Dağın arkası da Buca. Tarif et bak insanlara.
Aynen. Şu gördüğünüz evler arkadaşlar yerleşim yeri Altındağ. İzmir Altındağ semti. Dağın arkası da Buca oluyor. Arılar yemiş üzümleri.
Ya çok çok yiyorlar.
Ha.
Her gün de, e, temizliyorum kuru kuru bir sürü. Bak to- birkaç tane koparayım da yiyeyim.
Tabii arılar e, deliyor ya, içini boşaltınca kuruyor tabii.
Seviyor. Evet evet ku- e, yiyorlar.
Ha.
Her gün s- temizliyorum. Kop yiyorlar. Hadi diyorum biraz olgunlaşsın, tatlansın ama bırakmıyor onlar.
<laughs> Arılar.
En olgununu buluyorlar valla.
Tabii canım, tatlı olanları yer arılar.
Valla bak. En tatlısını böyle buluyor buluyor yiyor.
Ha. Altın çileği niye kökledin Müzeyyen abla? Altın çilek vardı daha önce geldiğimizde.
Valla çok sarıyordu. Peki öyle çok da sevme, sevmedim.
Tadını ben çok sevmemiştim onun.
<laughs> Evet, buruk buruk böyle.
Hiç çilekle alakası yok.
Aslında faydası oluyormuş bir şeylere de.
Tabii.
Yani öyle çok da sevmediğim için ondan ekmedim.
Faydalıdır mutlaka da. Ha, normal çilekle hiç alakası yok değil mi?
Aslında sakladım şeyleri tohum. Yok yok o başka bir şey o ya.
Ha, asma gibi sarıyordu değil mi böyle?
Hı hı hı. Asma gibi sarmaşık gibi sarıyor.
Ha. Sen söylemesen ben dikkat etmiyorum.
Döküyor böyle işte.
Asmanın kökü buradaymış.
Tabii tabii hepsi bak orada var.
Çatı kattaymış terasta.
O- Orada var. Orada var.
Evet.
Saksıların içinde yani.
Şu sizin ön bahçede var ya, o zannediyorum. Dikkat etmedim.
O gelmedi bak daha şuraya kadar çıktı onun köy.
Ha, aynen.
Bak bacanın yanında bak.
Evet.
Oraya kadar geldi. O daha çık çıkamaz.
Aşağıdan gelen buraya kadar çıkmış ama daha sarmamış direklere.
Evet.
İşte böyle arkadaşlar. Sizlerin de terası varsa umarım fikir olur. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.